Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo Londra ile devam ediyoruz. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P Global gelişmekte olan ülkelere dair öngörülerini paylaştı. S&P Global gelişmekte olan ülkeler 2024 yılı toplam büyüme tahminini %4.2'ye çıkarırken Türkiye için olan tahminini %3'e yükseltti.
Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu S&P Global, Amerika ile gelişmekte olan piyasalar için 2024 yılı ikinci çeyrek ekonomik görünüm raporlarını paylaştı. Gelişmekte olan ülkelerdeki büyümenin 2024'te önemli ölçüde farklılaşacağına dikkat çekildi. 2023'te daha iyi performans gösteren birçok ülke için ılımlı, düşük performans gösteren bazı ülkeler için ise biraz artan büyüme öngörüldüğü kaydedildi. Raporda gelişmekte olan ülkelerin toplam ekonomik büyüme tahmininin 2024 için %4,1'den %4,2'ye, 2025 için %4,5'ten %4,6'ya çıkarıldığı bildirildi. Amerikan ekonomisine dair raporda veri seti baz alınarak iş gücü piyasasının sağlam kalması nedeniyle Amerika'da ekonomik büyümenin 2024'te %2,5 olmasının beklendiği kaydedildi. Raporda gelecek birkaç yılda ekonominin potansiyelin biraz altında büyümeye geçmesinin beklenmeye devam edildiği kaydedildi. %2 olan enflasyon hedefinin üzerindeki enflasyonun bu yıl faiz indirimi yapma kabiliyetini sınırlayacağına işaret edildi. Muhtemelen ilk indirimin yaz aylarında geleceği ve 2024'te toplam 75 baz puanlık faiz indirimi öngörüldüğü bildirildi. Gelecek yıl faiz oranlarında ise 125 baz puanlık keskin bir düşüş beklendiği anlatıldı. Raporda Çin'e dair ise bu yılki büyüme tahmini %4,6'da sabit tutuldu. Hindistan için ise %6,4'ten %6,8'e yükseltildi. Türkiye'ye ilişkin büyüme tahmini de 2024 için %2,4'ten %3'e ve 2025 için %2,7'den %3'e çıkarıldı. Öte yandan Türkiye ekonomisine dair büyüme beklentisi 2026 için %3'ten %2,8'e çekildi.
Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi haberimizde gelişmekte olan ülke piyasalarına ilişkin detayları dinledik. Bununla birlikte isterseniz bu yıla büyük merkez bankalarının faiz kararlarının gelişmekte olan ülkelere nasıl bir görünüm sunacağından bahsederek başlayalım. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde Avrupa Merkez Bankası faiz indirim taahhüdünde bulunamaz demişti. Öte yandan geçtiğimiz hafta Fed'i de takip ettik. Tüm bu gelişmeleri bir potada Baktığımızda gelişmekte olan ülke piyasaları için ne ifade eder?
Gelişmekte olan piyasalar için önemli olan mümkün olduğunca euro, dolar, pound cinsinden faiz oranlarının en düşük seviyede olması. Çünkü günün sonuna baktığınızda uluslararası ticaret ya da döviz işlemleri genelde bu büyük para birimleri üzerinden dönüyor. Ve siz istediğiniz kadar hani istediğiniz ülkeyle işlem yapın, birbirlerinin para birimlerine çok güvenemedikleri için bu gelişmekte olan piyasalarda bu ana para birimleriyle işlem yapmak durumundalar. Bunların fonlaması söz konusu. Özellikle cari açığı olan, ticari açığı olan ülkelerde devamlı bu para birimlerine ihtiyaç söz konusu ve bunu fonlayarak devam ediyorlar. Bu fonlamanın maliyeti de tabii ki genelde Merkez Bankası faiz oranının üzerine belli bir risk primi üzerinden hesaplanıyor. Demek ki Avrupa Merkez Bankası'nın ya da Fed'in faiz oranı ne kadar düşük olursa bu gelişmekte olan piyasaların borçlarını, borçlanmalarını devam ettirebilmeleri, yeniden fonlayabilmelerinin maliyeti aşağıya gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu faizlerin aşağıya gelme kararları ya da beklentileri gelişmekte olan piyasalar için olumlu haber. Tabii yani olumlu haber ama ne kadar sürede ne kadar aşağı inecek? O ayrı bir soru işareti olarak duruyor orada. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta FED'de 4'ten 3'e indirildi faiz indirimi beklentisi bu yıl için, 2024 için. Yine de piyasalar bunu coşkuyla karşıladı. Tamam yani az indiriliyor ama yine de indiriliyor gibi bir yaklaşım sergiledi. Lagarde'ın söylediği de tabii ki doğru. Yani merkez bankaları hiçbir zaman piyasalara ben illa bunu yapacağım ya da şunu yapacağım diye net bir şekilde yönlendirme, sözel yönlendirme veremez. Belli bir yol haritası çizemez. Genelde büyük ihtimalle yapacaklarını söylerler. Hali hazırdaki ekonomik göstergeleri nasıl algılıyorlar, nasıl yorumluyorlar onları anlatırlar. Ve eğer bu şekilde devam ederse neler yapacaklarını söylerler. Beklenmedik bir risk olursa nasıl davranacaklarını, ne gibi araçları kullanacaklarını anlatırlar. Onun için yani gidip de ya biz Haziran'da faiz indireceğiz ya da indirmeyeceğiz gibi bir durum söz konusu olmaz. Yani bunu önden söylemeleri çok alışılagelmiş bir şey değil. Tabii ki yani olağanüstü durumlarda ne bileyim bu enflasyon arttığında biliyorsunuz birdenbire artmıştı, işte geçici olması beklendiği halde geçici olmamıştı. Ondan sonra faizlerin artıracağını bu enflasyonla mücadele için önden bir şekilde söylediler. Ama yine neyi söylemediler? Nereye kadar artıracaklar? Ne zaman durduracaklar? Durdurduktan sonra ne zaman çekilecek? Hızı, büyüklüğü, zamanlaması konusunda sadece işaret verebiliyorlar. Ama genel olarak baktığımızda gelişmekte olan piyasalar için Olumlu bir haber. Zaten gelişmiş piyasalar içinde yüksek faiz oranları çok ekonomiyi destekleyici bir kriter ya da gösterge değil biliyorsunuz. Kaldı ki gelişmekte olan piyasalar. Geçtiğimiz bu son 2 yıllık dönemde yüksek faizden en olumsuz etkilenen ülkeler zaten gelişmekte olan piyasalar. Dolayısıyla olumludur diye düşünüyoruz.
Şimdi isterseniz biraz Nvidia tarafına bakalım. Biz gün içinde de programlarımız içinde bunu teknik açıdan da yakından inceliyoruz ama geçtiğimiz günlerde basında şöyle de çok dikkatimi çeken bir haber vardı. Onu paylaşmak istiyorum. Nvidia'nın özellikle çok ciddi değer kazandığı noktada artık biraz yatırımcının dikkatli olması gerekiyor diye uyarılar söz konusuydu. Nvidia ABD'li çip üreticisi ve son 4 yılda yatırımcısına çok ciddi oranda kazanç sağladı. Altına baktığımızda 2020'den bu yana kazanç %41 seviyesinde. Dolayısıyla şimdi bu noktada %883 seviyesinde Bitcoin'e de fark atmış durumda. Ama az önce de söylediğimiz gibi yatırımcılar aşırı değer kazandı ve 2000'lerin Cisco'sunu andırmakta. Yakında Artificial Intelligence sektöründe de liderliğini kaybedebilir diye uyarılar geliyor. Ama buna rağmen Nvidia rekor üstüne rekora da devam ediyor. Nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi Nvidia Bitcoin'i bile geçmişse oynaklıkta bakın. Hani bir kuzen endeksi vardır. Mesela benim bir kuzenim var. Hiç piyasaları takip etmez. Ama arada bana altını soruyorsa, Nvidia'yı soruyorsa, yani bu çok ayyuka çıkmış bir fiyat hareketi varsa orada yavaş yavaş fiyatın şiştiğini hani çok kaba bir endikatör olarak söyleyebilirsiniz. Şimdi Nvidia tarafında dediğiniz gibi fiyatlar o kadar arttı ki beklentiler gelecekte her şey AI olacak. Bu AI'nin bütün çipini de Nvidia üretecek noktasında. Tabii ki şimdi Nvidia'nın fiyatının çok yukarı çıkmış olması, gereğinden fazla değerli olması, yani günün sonunda siz gidip bir evin, bir arabanın, bir hisse senedinin değerini hesaplayabilirsiniz. Dersiniz ki bizim gözümüzde yani bunun ederi budur. Ama yine de sizin hesapladığınız fiyata, yani değerlemeye tam uymayan, gidip de ya işte ben bu eve evin iki katı fiyatını vereceğim diye bir yatırımcı çıkarsa o evin fiyatı iki katında olmuş olur. Aracın fiyatı iki katında olmuş olur. Hissenin fiyatı iki katında olmuş olur. Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla, hesapladığımız kadarıyla Nvidia'nın değeri kabaca olsun 350, maksimum 400 seviyelerinde. Çünkü hisse senedinde şöyle bir durum da var. Daha önce de bahsetmiştik. Yani bu geçen fiyatlar şu an buradan alıcılar ve satıcılar üzerinden hesaplanan fiyatlar. Normalde bunun gerçek adil değerini hesaplamak istiyorsanız bugüne kadar son bir yıl içinde yatırımcılar ne kadar toplamda almışlar, kaç tane hisse senedi el değiştirmiş ve bunun ortalama fiyatı nedir ona bakmak lazım. Çünkü hisse senetlerinde yukarı ve aşağı yönlü hareketler çok sert olur. Bu da işlem riski dediğimiz riskten kaynaklanır. Yani şu an birdenbire piyasa fikrini değiştirse Nvidia ile ilgili, ya biz çok potansiyel var zannediyorduk ama o kadar da çok potansiyel yokmuş diye düşünseler ve satmaya başlasalar muhtemelen çok hızlı bir şekilde 500'ler ya da daha altına gelecektir. Bu şu demek değil tabii ki, yani aynı Bitcoin gibi gidip de bu 1000, 2000, 3000 seviyelerine gitmeyecek diye bir durum söz konusu değil. Ama biz değerinin oraları olmadığını düşünüyoruz. Aynı hani geçmişte olduğu gibi mesela Apple bile bakın şu an geriliyor, bir sürü davası var. İşte Avrupa Birliği'nde, Amerika Birleşik Devletleri'nde işte rekabete aykırı hareketlerden dolayı, yaptığı telefon satış oranlarından dolayı, ihracattan dolayı, işte Çin'e giden telefon, işte rakip telefonların piyasa pazar payı değişiminden dolayı. Yani aslında siz zamanda şöyle düşündüyseniz yarın bir gün tüm dünya sadece Apple kullanacak, Apple telefonlarını, iPhone'ları kullanacak diye düşündüyseniz o zaman yanlış bir varsayım yapmış olursunuz. Tabii ki bulunduğu noktalara göre çok çok daha iyi noktalara geldi. Tabii ki çok ciddi avantajları var, çok ciddi bir nakit üzerinde oturuyor. Ama Nvidia'da da ona benzer bir örnek. Zamanın Nokia'sı vardır. Hani hatırlayanlar bilir. Nokia dünyada en iyi telefon markasıydı. Zamanın BlackBerry'si vardı. Tüm profesyonellerin, bankacıların vesaire kullandığı bir şeydi, markaydı, telefondu. Ama bunların hepsi tarih oldu. Aynı şekilde bunlarda da benzer hareketleri görebiliriz. Dolayısıyla çok gereğinden fazla biraz popüler olmuş diyelim artık. Yani yatırımdan ziyade devamlı fiyat artışından dolayı, getirisinden dolayı gündemde olan, değerlemesinden dolayı değil de işte insanların 2'ye 3'e katlama beklentisinden dolayı belli bir noktada olan fiyatlamaları biz çok şişmiş buluyoruz. Ve şahsen şu seviyelerden mesela ben kesinlikle müşterilerime tavsiye etmem Nvidia almaları.
Peki o zaman biraz da petrol tarafına gidelim. Petrol piyasalarında şu an Rusya'nın kesinti yapma haberi çalkalanıyor ve bunun da devamında petrol fiyatları peki hangi noktaya gelebilir bu haberle sorusunu beraberinde getirirken JP Morgan 100 dolara işaret etti. Sizin görüşlerinizi de alalım.
Petrol tarafında hep izleyenlerimizle şunu paylaştık. Yani petrol ya da ne bileyim diğer emtialar özellikle şu dönemde aşağı yönlü riski yukarı yönlü riskinden çok çok daha düşük olan bir ürün. Yani petrol bu seviyelerdeyken birdenbire %20 aşağıya gelir mi, ne gibi bir haberle gelebilir diye baktığımızda ihtimaller arasında çok ciddi şeyler yok. Yani işte küresel barış olacak, işte Rusya-Ukrayna savaşı bir taraftan sona erecek, talepte çok ciddi bir daralma olacak, işte yeni bir teknoloji geliştireceğiz, aynı bizim işte 5 yıl öncesinde olduğu gibi, 5-6 yıl öncesinde olduğu gibi kaya petrolü, kaya gazı gibi yeni bir teknoloji çıkacak da işte petrolün arzında çok ciddi artış olacak. Şimdi buradaki risklere baktığımızda bir kere OPEC Plus diye bir kartel var. Değil mi? Bunlar diyorlar ki biz dünyanın petrolünün çoğunu üretiyoruz. Dolayısıyla biz bunun fiyatlarının çok aşağıya gelmesini istemiyoruz. Çünkü bizim ekonomilerimiz, gayri safi milli hasılamız, işte harcamalarımız, bütçemiz buna bağlı. Şimdi bu çok ciddi bir risk. Aynı biraz önce söylediğiniz gibi üretimde kısıntıya gidiyoruz diyorlar. Üretimde kısıntıya giderse fiyat yukarıya gelir. Bu petrol fiyatları bir ara 70'lerin de altına gelmişti. İşte 75'lerde, 73'lerde işlem görüyordu hatırlarsanız. O zamanlarda bu enerji ürününün kontratı olsun, yatırımı olsun, işte ya da finansal korunma amaçlı hedge'i olsun, yukarı yönlü pozisyonlar almakta fayda var demiştik. Buradan 100'e gider mi? Gider. Çok rahat gider. Genel olarak baktığınızda arz talep tarafında dengesizlik olan ve jeopolitik risklerin çok yüksek olduğu durumlarda enerji emtialarını çok küçümsememek lazım. 100 değil 200'e bile gidebilir. Yani çok olağanüstü durumlar olursa işte belli yaptırımlar uygulanıyor biliyorsunuz. Mesela Amerika ne diyor? <clears throat> Gidip Rusya'nın petrolünü en fazla 70 dolardan alın diyor. Tamam, böyle bir yaptırım koydunuz da uygulayabildiniz mi? Görünen o ki uygulayamadınız. Çünkü daha ucuz olan Amerikan petrolü bile, West Texas petrolü bile 81-82'lerden geçiyor şu an. Bırakın Brent petrolü. Kaldı ki Rusya zaten Brent petrolü üretiyor biliyorsunuz. Demek ki bu yaptırımlar uygulanamıyor. Önümüzde bir kartel engeli var bu fiyatları aşağıya göndermemek isteyen ve jeopolitik riskler var. Yani özellikle NATO ve Rusya arasındaki gerilimin tırmandığı, daha da tırmanabileceği dönemlerden geçiyoruz. <clears throat> Dolayısıyla 100 olması çok işten değil açıkçası.
Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için ağzınıza sağlık.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Burada noktalıyoruz efendim. Ana haber bülteniyle devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.